Hoş geldiniz arkadaşlar. Bugünkü videomuzda Google Earth Studio'yu kullanacağız ve video projelerimize Google Earth Studio'nun ne tarz katkıları olabilir bunu inceleyeceğiz. Burada hazır şablonlar var. Mesela yakınlaştırma, dünyanın görüntüsünden herhangi bir ülkenin kuş bakışı görüntüsüne yakınlaştırma videosu yapabiliriz. Ya da yörünge, meşhur yerlerin şöyle kuş bakışı etrafından dönen videolar yapabiliriz. Noktadan noktaya iki farklı nokta belirleyip buralar arasında seyahat geçişi yapılıyormuş gibi videolar yapabiliriz. Ya da spiral yukarıdan aşağıya şu şekilde efektif geçişler yapabiliriz. Şu yörüngeyi deneyelim. Eyfel Kulesi'ne şöyle bir görsel oluşturalım. Seçtik. Bunu biraz uzaklaştırabiliyoruz mu? Şöyle eğimini ayarlayabiliyoruz. Yarıçap küçülttüğümüzde yaklaşıyor. Öyle olsun. Buradan yükseklik, başlangıç yönü. Böyle biraz daha çevireyim. Şöyle bir oynatalım. İleri dedim. Burada da süreyi belirliyoruz. yirmi saniye olsun. Çok hızlandı. otuz saniye olsun. Biraz daha yavaş. Şu şekilde iyi. Bakalım. Şimdi bunu dönüştür dediğimizde ne yapıyor? Projeye bir isim veriyorsunuz. JPEG fotoğraflar şeklinde de çıkartabiliyor. M P dört video şeklinde de çıkarabiliyor. Çözünürlüğü dört K olsun. Kare hızı. Yok, kare hızı değil bu. sıfırıncı kareden bin iki yüzüncü kareye kadar. bin iki yüz kare var. Google Earth yazısı. Bu yazıyı küçültemiyoruz mu? üç boyutlu takip verileri. JSON formatında ve After Effects formatında da üç boyutlu takip verilerini de çıkartabiliyorsunuz. Harita stili temiz, keşif hepsi olsun. Hmm, evet, böyle temiz. Keşif modunda orada bir şey gördüm ama hastane miydi acaba? Her şey dediğimizde burada alanda neler var onları da ekliyor. Doku kalitesi yüksek, normal gibi. üç yüz altmış V R gözlük efekti de koyabiliyorsunuz. Bunu böyle birinci proje şeklinde buluta gönderdim. Oluşturuyor. Yeni boş proje. Bunu gönderdim. Kaydetmesem bir şey olur mu? Deneyelim. Neyse. Hızlı başlangıçlardan başka ne var? Noktadan noktaya. İlk konumunuz. New York'a gidelim ya. Neden burada Japonya'da uğraşıyoruz? İlk konum bu olsun. İkinci konum yine New York olsun. Fazla uzağa gitmesin. O da şuralarda bir yerde olsun. Güzel oldu. Dönüştür. Bu da ikinci projemiz. Yani biraz şöyle aşağıya çekelim. Haritada her şey var diyor yine. Seni de gönderelim. Bir tane de hızlı başlangıç, yakınlaştır. Önemli noktanızı belirlemek için arayın. Şimdi Gaziantep Hayvanat Bahçesi diyelim. Başlangıç yüksekliği şöyle olsun. Kaç saniyede? otuz saniyede gitsin ya. Çok mu oldu? on beş yapalım.
Bu da bu şekilde. Bunu da dönüştür dediğimizde bu da üçüncü projemiz. bin dokuz yüz yirmiye bin seksen piksel çözünürlüğünde. Haritada gördüğünüz üzere konum bilgileri ya da etrafta bulunan önemli yerler. Onlar da burada açık. Bunu da gönder dedim. Buradan dışa aktarıp takip verilerini dışa aktaralım, bakalım ne yapacak. Buna dört dedim. After Effects dışa aktar. Bunu After Effects'te kullanabileceğimiz uzantıya dönüştürdü. Daha sonra inceleriz. Şimdi çıkarttığımız projeler nerede? Proje ayarları burada. Projenin en boy oranını, çözünürlüğünü, hangi gezegende çalışacağını ve kare hızlarını buradan ayarlıyorsunuz. Bilgisayardan K M L dosyası da aktarabiliyorsunuz ya da Google Drive'dan. Şimdi oluşturulan projelere bakalım. Bu ikinci proje oluşturulmuş. Bir bakalım. Görsel gayet güzel. Bakalım bin dokuz yüz yirmiye bin seksen piksel, yirmi yedi megabit bitrate var, otuz karede hızı var. Gayet güzel olmuş bu arada. Böyle seyahat gezi videoları yapmak istediğinizde bu tarz efektif animasyonlar ekleyebilirsiniz videonuza. üç de bitti. üçe de bakalım. Bu da Gaziantep Hayvanat Bahçesi'ne inen video. Bir de Pisa Kulesi'ni yapalım. Pisa Kulesi'ne şöyle şu kadar şöyle yaklaşıp uzaklaşabiliyoruz. Rakımını ayarlayabiliyoruz, şu eğimini. Yükseklik, başlangıç yönü. Şöyle yapalım. Hızı da iyi. Bakalım. Güzel oldu. Seni dördüncü proje olarak çıkartalım. Gönderdim. Evet. Birinci projemizde indirmeye hazır hale gelmiş. kırk saniyelik bir süresi var. Evet, bu da dört K çözünürlüğünde mi? Bakayım. Yoksa süreden dolayı mı öyle? Yok, bu da bin dokuz yüz yirmiye bin seksen. kırk saniye olduğu için sanırsam. otuz megabit bitrate var. otuz F P S. bin seksen piksel çözünürlüğünde. Eyfel Kulesi'nin bu şekilde etrafından dolanan animasyonlu videomuzu yaptık. Google haritanın görseline göre. Dördüncü daha başlamadı çıkmaya. Şimdi bunu üç bin sekiz yüz kırka iki bin yüz altmış dört K yapsak nasıl olur? Bunu da beş desek, gönder diyelim. Şimdi birkaç tane video attım. Biraz saçma olacak ama Gaziantep Hayvanat Bahçesi'ne indiriyoruz videoyu. Sonra da sahil kenarlarından görseller kullanıyoruz. Hemen hızlıca bakalım. Gaziantep Hayvanat Bahçesi'ne indik. Elimdeki bulduğum videolarla birleştirdim. Sonra arkasından böyle normal videolarınızı koyabilirsiniz. Yani Antalya taraflarına uydudan inen bir video, arkasından da bu şekilde videolarınızı yapabilirsiniz. Google Earth Studio ile yapabileceklerimize dair bugünkü incelememiz bu kadar. Daha sonraki videolarımızda görüşmek üzere.